<clears throat> Amerika'da bir çoban var. <clears throat> Oğulları beğenmedi babasının dediğini. Değil mi? Oğlum sen doğru yapacaksın. Oğlu kalkacaktı, dövecekti babasını. Baba dedi, tamam oğlum döv beni. Ama bu akşam sen yatacaksın. Sen yatarken sopa alacağım. Döveceğim seni. Yani şey, düşün kendini, değil mi? Sen yaparsan nasıl yani yatmayacaksın? O sen, senin dövdüğün adam seni bulacak. Şey yatakta seni dövecek. Ne düşün? Dahi İncil diyor, mahkemeye davaya giderken anlaş düşmanla.
Amin. Amin.
Değil mi? Seni sokmasın şeyler. Lazım biz kurnaz olalım kardeşler. Lazım biz anlaşalım. Lazım biz yani beraber olalım. Bazen lazım düşmanım sen haklı otur. Ondan sonra hey, kaç ondan kurt, kurtar kendini. Nasıl yapacağım? İsa yaptı. O Allah Allah'ın suretindeyken hizmetçi gibi oldu. Lazım değil ben diz çöküyorum herkese, o senin şey, şeytana diz çökmeyeceğim. Zakonca diz çökmeyeceğim. Anlatacağım onlara. Ama Pastor Par'ın dediği lazım sevesin onlar. E, seveceğim onları. Şükürler. Sizleri de seviyorum.
Amin.
Bazen dargın oluyor. Ama dediğim gibi en çok kendime dargın oluyor. Görmüyorum yaptığım doğru bazen. Ama verdim hayatımı İsa'ya.
Amin.
Verdim yani konuşayım, anlatayım, seveyim sizleri. Verdim yani sizlere bu kitap verdim. Temiz Türkçe. Elinizde olsun. Şimdi çalışıyoruz bir iki ay bu ilahileri. Tam sağlam laflar olsun onlarda. Hep hiç takılmayalım. Hep yani kuvvetle söyleyelim onları.
Amin.
Beraber serbest olalım. Ben istiyorum biz ilahi söylerken biz serbestiz, bağırabiliriz. Yani çok büyük sesle hiç korkmayacağım, takılacağım bu doğru mu, bu doğru mu? Ve İncil'de öyle. İncil'in lafları sağlam olsun. Biz okuyunca, işitince tamam kabul ediyoruz. Şükür kardeşler, İsa gibi olalım. Ama bak İncil'de. <clears throat> Birisi dedi, ben merak ediyorum Allah nasıldır? He? Adam dedi, İsa'ya bak. Göreceğim. O Allah'tır. Allah bizimle. Allah'ın nasıl olduğunu, ne olduğunu, nasıl davrandığını öğrenmek istiyorsan bak İsa'ya.
Amin. Amin.
Bak İsa. İsa'nın sureti, şey, Allah'ın sureti odur. Allah'ın şahsı odur.
Amin.
Allah neyse İsa bizimle. Gördük, dokun, dokunabiliriz. O bizim değil mi şimdi? Ruhla. Ama Allah'ı öğrenmek istiyorsun, İsa'ya bak. Anlatıyor İsa burada. Ne yaptı, nasıl davrandı. Söyleyeceğiz, yani okuyacağız, anlayacağız. Aa tamam demek ki böyle lazım yapayım. Yine de yapamıyorum. Ama şükürler olsun. Ben gördüm. Her şey İsa yaptı.
Ama aa, İsa her şey yaptı. Ama sen kendini almazsan sana hiç fayda yok. Sen bilebileceksin. Yani bilebilirsin komşuda yirmi ekmek var bugün. Ama ondan gidip ondan istemezsen olmayacaksın. Lazım gidip istesin. Mesela bir örnek veriyorlar. Kardeşim senin adına yattım bankada on bin lira. Git çek onu. Aa, bu doğru olamaz. Gitmeyeceğim. E, para orada kalıyor. Korkma, yapmadım sizin adına. Ama mesela bir değil mi? Diyor. İsa sana dedi, inan bana, yoksa Allah inan oğluma seni alacağım cennette. Aa, bu doğru olamaz. Lazım çalışayım, lazım şeyler, lazım doğruluk yapayım, lazım şeyler. Sen yapamazsın. O senin paran bankada kalıyor, sana gelmiyor. Ama inanırsan Allah sana yatırdım bankaya on bin lira, git çek onu.
Amin. Amin.
Hadi köşeyim çekeyim o para. Aldım kendime. Almazsan benim değil. Alırsan senin.
Amin.
Şey, Allah bize sonsuz hayat verdi. Ama kim gelir alıyor onu? Aa, bu doğru olamaz. Ha, böyle öleceğin günahlarında cehenneme gidecek. Ben inanıyorum cehennem var. Anlamıyorum, çok zor geliyor. Nasıl bu a, insan yanacak yani sonsuza dek hiç umut yok orada. Çok zor geliyor bana. Ama gene de cennet var, seç. O adam kurtulsun diye kurtar beni Allah'ım. O kadar lazım.
Amin.
Ama demeyecek. Hep a inanmıyorum. Ben çile çekeyim. Bir örnek verdi çoban. O adam gitti aşağı. Buldu kendini ateşlerde. Lazar da var yani zengin adam. Lazar da var karşıda İbrahim'in şey göğsünde, kucağında.
Kucak.
Lazar o dilenci adam rahat. O zengin adam yanıyor. Ne dedi? Demedi İbrahim baba çıkar beni bu ateşten. Demedi. Sadece Lazar gönder yani bir damla su koy. Ondan sonra gönderemiyorum. İbrahim dedi. Çok uçurum var. Ne senden gelebilen var ne de benden gidebilen var. Olamaz. Yoksa tamam ölülerden ölümden gönder birisi benim evime, benim kardeşlerim, abim gelmesin buraya. Ama adam dua etmedi, kurtar beni burada. Sadece kardeşim gelmesin. Ama istemedi şey çıksın orada. Cehennemdekiler öyle. Yalvarmıyorlar Allah çıkar. Onlar sövüyorlar Allah'a. Şey, Vahiy kitabına nasıl yaz? Yaz.
Yani Allah'ın gazabı indi onlara. Sövüyorlar Allah'ı. Biliyor Allah yaptı, yine sövüyorlar. Ne yapsınlar? Allah haklısın. Kurtar bizi bu beladan. Ve Allah kurtaracaktır. Allah gösteriyor, ne yaparsam onlara gene de tövbe gelmiyor. Gene de orada kalacaklar. İstemiyorlar Allah'ı. Onlara daha iyi geliyor. Cehennemde yansınlar değil yani Allah'ı yüceltsinler. Öyle, öyle. Durum bu. Ama biz onları seviyoruz. Gitmesin diye. Çok güzel bir ilahi var bizde. <clears throat> Kardeşim gitmen lazım değil cehenneme. Gitme oraya. Yalvarıyor gitme oraya. Söylüyor burada çok yani ağlatıcı şeyler. Çünkü orada bebek yok. Tatlı bebek sen alamazsın. Cehennemde yok orada. Şimdi al bebek. Çünkü orada görmeyecek bebek.
Amin.
Şimdi varsa gül, kokla onu.
Amin.
Çünkü cehennemde gülü koklamak yok. Ama kardeşim lazım değil gidesin. Çağır İsa'nın adını.
Amin.
Çağır adını, o seni kurtaracak. Herhalde cennette bebek olacak, bilmiyorum. Ama tatlı tatlı şeyler. İstediğin çiçekleri koklayabilirsin. İstediğin yeşillik. Niçin gidelim yani aşağı ateşe? Lazım değil gidelim. Allah yaratmadı cehennem bizim için. Yarattı o isyan eden melekler için. Ama neyse, şeytan kandırdı insana ve şimdi cehennem daha büyük, daha büyük lazım olsun dedi Allah. Kabul etsin bütün oraya gidenler. Ama onlar bizim için yapılmadı cehennem. Sonra yapıldı. Çünkü insan istemedi Allah'ı, istedi cehennemi. Ne ya? Maytap oluyor. Aa, cehenneme gideyim, yanayım yani. Şimdi yaşayayım. Hayata gideyim. E, hepimiz söyledik onu herhalde. Ama şimdi anlayış geldi.
Amin.
Anlıyoruz. Tövbe ettik. Şimdi ben kabul ediyorum. Allah'ımı seviyorum. Allah'ım. Baktım hayatıma, doğum, doğduğumdan buraya kadar iyi bir şey yapmadım. Hep bozuk. Hayatım bozuk. Her şey bozuk. Yanlışlık yaptım. Ama şükürler olsun gene de sen beni buldun bir gün. Ve hayatımı değiştirdin. Ve şimdi bir iyi şey yaptıysan senin kuvvetine yaptım.
Amin.
Benden iyi, iyilik gelmedi. Onun için hep ona şükrediyorum. Allah sen izin ettin.
Amin.
Ben senin evine bastım, geldim. Benim haberim yoktu. Ben kör, zayıf, karanlıktaydım. Ama şükürler olsun sen aydınlattın beni. Sen her şey yaptın. Şükrediyorum her şey. Yani Allah'a şükrediyorum. Her şey. Şükür. Amin.
Amin.